ERDOĞAN taşaklı bir adam. Evet ve bu görüş ülkemizde iki zıt kitle tarafından savunuluyor. Aptal olanlar reis diye bağırıp Tayyip anamla yatakta halasam orospulu halamdadır derim derken,
Abi Tayyip Erdoğan anamın üstünde yakalansa orospuluk anamdadır. Tamam mı abi? O adama hiç kimse bir şey diyemez.
zeki olanlar ise tıpkı bizim şu an yapıyor olduğumuz gibi ERDOĞAN taşaklı bir adam ama onun gücünü ve gücünün kaynağını analiz etmeli diyor. Avaraj adamlarsa ülkeyi batırdı, hepimizi mahvetti diye debelenmekten öteye gidemiyor. Aslında bu denklem Dunning-Kruger effect ya da Wisdom Curve gibi isimlerle bilinen çok yaygın bir fenomen. Bu konuya geri döneceğiz ama önce ekran karşısındaki sizlerin ERDOĞAN neden taşaklı bir adam olsun ki minvalindeki sorularınızı yanıtlamamız gerekiyor. Türk milleti otoriteye, babacan tavırlara, kısacası gücü hayran bir millet. Eski Türklerde Hakanlar, Osmanlı'da padişahlar, yakın geçmişte ise Atatürk. Ve Atatürk'ten sonra Cumhuriyet tarihi boyunca bu boşluğu doldurabilen tek adam ERDOĞAN oldu. Oldu çünkü Atanın bağımsız fikri ahvalinden sonra kimse o ağırlığı koruyamadı. İnönü Atanın silah arkadaşıydı ama bu ünvandan öteye gidemedi. Hep fazla bürokratik, devlet memuru kafasında bir adam oldu. Aynı kaderi Menderes, Demirel, Ecevit ve Özal da paylaştı. Bakın, halkla elitist bir lügat ile konuşamazsınız. Ulan ata şapkasını takar, meydana rakı içmeye inerdi. Halkın içine girer, onların dertlerini dinlerdi. CHP'nin bugünkü uşakları gibi steril, yapay bir siyaset yapmıyordu yani. Harbiciydi, babacandı, halk takımı arkasındaydı. İşte Erdoğan'ın başarısının sırları burada açığa çıkıyor. Bir kere bu adamın bir çizgisi var. Tamam, doğru bir çizgi olmayabilir, hatalı da olabilir ama adamın ne olduğu belli. Politik doğruculuk oynamadan ve nefret edilme riskini de göze alarak din, vatan ve millet üzerinden siyaset yapabiliyor. Bu bir taşaklılık göstergesidir. Garanti veriyor, netlik sağlıyor. Erdoğan'ın seçim vaatlerine ya da yıllardır övündüğü başarılarına bir bakın. Yollar, köprüler, hastaneler, yani Özel gibi metafiziki düzeyde siyaset yapmıyor. Halkın kafasının almayacağı şeyleri ahlaki üstünlük diye pazarlamaya, satmaya çalışmıyor. Sevgiden, barıştan, kardeşlikten bahsetmiyor. Malı anlatır gibi, eşeğe anlatır gibi anlatıyor derdini. Bunu anlamak için ERDOĞAN ve Kılıçdaroğlu'nun seçim vaatlerine bakmanız kafi. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimi için 2011'de yayımladığı şu videoya bir bakın.
Biz hayallerimizi Türkiye için kurduk. Türkiye için gerçekleştirdik. Şimdi sıra daha büyük hedeflerde.
17 bin kilometre yeni duble yol. İstanbul'dan İzmir'e otoban, İzmit Körfezi'ne dünyanın en büyük ikinci köprüsü. Çanakkale Boğazı'na köprü, 10 yeni yüksek hızlı tren hattı ve yeni havaalanlarıyla ulaşımda muasır medeniyetleri aşmış bir ülke olacağız. Kendi otomobilini, kendi uçağını, kendi uydusunu yapan bir ülke olacağız.
Kendi tankını, kendi helikopterini, kendi savaş uçağını üreten bir ülke olacağız. Büyük hedefler için biz hazırız. Milletimiz hazır, Türkiye hazır.
Vaatler var ve hepsi yerine getirildi. Hepsi kritik, acele gerektiren sorunlara net çözümler içeriyordu. Bir de Kılıçdaroğlu'nun seçim vaatlerini inceleyelim.
Bunlar size ilk 6 aydaki vaatlerimdir. 1.
Gençlerin ilk cep telefonu ve oyun konsolu alımlarında ÖTV sıfırlanacak.
Gençlere PlayStation, iPhone falan tamam güzel ama ekonomi, ulaşım, mülteci sorunu okey sıkıntı var, şikayetçisin ama nasıl çözeceğine dair net bir çizelge oluşturmazsan halkın sana nasıl güvenmesini bekliyorsun? Bakın karizma liderlikte çok önemli bir faktördür. Yani bir adam ilkel düzeyde, biyolojik düzeyde lider değilse lider olma çabası zorlama gelir insanlara. Bu bir hakikat. Ulan Atatürk savaş gazisiydi. Komutandı komutan. Sen ise bir tonton dedesin. Yani insanlar seni Trump ve Putin'in arasında görmeye hazır değiller. Ekmek almaya yollasan gidemeyecek bir hava veriyorsun çünkü. Peki insanlar neden Erdoğan taşaklı bir adam deyince sinirleniyor, küplere biniyorlar? Çünkü gri düşünemiyorlar. Bakın Türkiye'de ideolojiler, fikirler sembollerle belirlenir. Yani sağcı biri güçlü bir kadını takdir ettiğinde liboş ve solcu biri güçlü bir dini figürü takdir ettiğinde gerici olur bu yüzden. Çünkü kişilerin görüşleri, kişilerin kimlikleriyle bağdaşmıştır artık. Bu yüzden farklı görüşten birini övmek ya da ona saygı duymak, kimlik erozyonuna uğramış gibi, kendi kabilesine ihanet etmiş gibi hissettirir piyon kişisini. Özellikle muhalefet oydaşları ve radikal sol medya Erdoğan'a bütünen düşmanlık besliyor. Bunun birkaç sebebi var. İlki, birine taşaklı demenin onu sevmek anlamına gelmeyebileceğini kavrayamamaları. Taşaklı deyince akıllarına Atatürk geliyor çünkü Atatürk hem güçlü hem de onurluydu. Ama Erdoğan gücünden asla ödün vermese de bazen politik çıkarları için onurundan fedakarlık edebiliyor. İkincisi, güçlü adamları sevmiyorlar. Çünkü onlara kendi güçsüzlüklerini, kendi zayıflıklarını hatırlatıyor bu adamlar. Yani içten içe güce, otoriteye hayranlık duyuyorlar ama bunu kabul edebilecek kadar taşaklı değiller, olay o. Ne demiştik? Zeki insan gücü analiz eder. Aptal insan teslim olur, avaraj insan ise nefret duyar. Aptal insan hiç sorgulamamıştır. Avaraj insan biraz sorgulamış ama canı yanınca duraksamıştır. Zeki insan ise daha da derine inmiştir. Daha da derine inmiş ve aptal insan ile aynı sonuca çok daha farklı ve dolambaçlı bir yoldan ulaşmıştır. Aklı onu kaybetmeden o aklını kaybetmiş, beyaz tavşanı takip etmiştir. Putin'de de oluyor aynı olay. Trump'ta da, Atatürk'te bile oluyor, emin olun. Aptal kesim peşinen ata uludur, ona söz yok derken zeki kesimse ata uludur ama bir insandır. Onu bir mitolojik karakter değil, bir insan olarak incelemek gerekir diyor. Hakikaten öyle, bir düşünün. Bize Atatürk bir masal kahramanı gibi anlatıldı. Oysa o bir insandı ve mitleşmek isteyeceği en son şeydi. Kendi soyu hanedanlığa dönüşmesin diye adam çocuk bile yapmadı. Ama işte kurduğu partinin günümüzdeki temsilcileri bile onu anlayamıyor. Akıl sır erdiremiyor. Muhalif düşüncede derin bir mağduriyet trendi var. Tamam, ortalık 56, peki ne yapacağız? Ne yapacaksınız? Kemal'in, Özel'in, hatta İmamoğlu'nun ortak noktası şu. Hepsi eleştirme refleksi üzerinden konuşuyor ama eylem dili yok. Projeler ya soyut, liyakat getireceğiz ya da aşırı genel, gençlerle destek olacağız.
Bu yüzden halkın zihninde hep aynı soru dönüyor. Tamam da ne yapacaksın a**ına koyayım? Köprü yaptım, yol yaptım, hastane açtım, ev verdim. Basit, somut, gözle görülür değil mi? İyidir ya da kötüdür ama var. Muhalefetse ahlaki üstünlük satıyor ama kimse ahlakla faturayı ödeyemiyor. Seçim dönemlerine dikkat edin. AKP kampanyaları bir ürün kataloğu gibidir. Ev, maaş, yol, yardım, tünel, baraj. CHP kampanyaları ise bir dilek listesi gibidir. Özgür olacağız, adil olacağız, çağdaş olacağız. Yani birinde eylem, diğerinde temenni var. Muhalefetin büyük kısmı şehirli, beyaz yakalı, entelektüel dilde konuşuyor. Halkla empati kuramıyor. Cahil halk diyorlar ama o halk sabah 6'da kalkıp işe gidiyor, hayatın bütün yükünü çekiyor. Bu halka faşizme hayır diye slogan atmak bir şey ifade etmiyor bu yüzden. Onun ihtiyacı daha net. Benim çocuğum aç mı, tok mu? Ev kiram ne olacak? İş bulabilecek miyim? Muhalefet bu dile inmediği sürece istediği kadar doğruyu söylesin. Duyulmaz. Erdoğan'ın ne yaptığı belli. Otoriter, popülist, dini vurgulu, evet ama bir çizgisi var. Muhalefetin çizgisi belirsiz. ABD yanlısı mısın, karşısı mı? Laik misin, dindar mı? Kürtlerle barışacak mısın, yoksa oylarını mı istiyorsun? Bu soruların net cevabı yok ve Türk halkı netliği sever. Çünkü tarih boyunca belirsizlik kaos getirmiştir. O yüzden halk iyi ama kararsız lidere değil, kötü ama net lidere oy verir. Normal. Atatürk de muhalifti, evet, ama bir çizgisi, bir ideolojisi, fikri bir savunusu vardı ve bu uğurda can verdi, can aldı. Bir vizyonerdi. Günümüz muhalefetinin vizyonu ise Erdoğan kadar. Siyaseti tepkisellik üzerinden yapıyorlar. Erdoğan şunu demiş, biz şunu diyeceğiz. Erdoğan şunu yapmış, biz bunu yapacağız. İyi de senin çerçeven nerede? Madem Cumhurbaşkanı olmak istiyorsun, neden hala hikayedeki yan karakter gibi davranıyorsun? Ha? İşte Erdoğan'ın netliğinin, karizmasının ve otoriterliğinin de yanında hala kazanıyor olmasının en büyük sebebi rakiplerinin rakip olmayışı, Erdoğan'ın alternatifsiz olmasıdır. Burada devreye siz gireceksiniz. Biz gireceğiz. Alternatif olacağız. Durumların değil, insanların umutsuz olduğunu kabul edecek,
Nasıl olacak bu iş ya?
Babanın amına koyayım.
Nasıl olacak?
Anasını sikeyim böyle dünyanın.
Allah bu bipoları da belasını versin. Anasını sikeyim böyle hastalık. Böyle orospu çocuğu bir hastalık.
İlk oluşan hücreyi götünden sikeyim. Amına kodumun evladı.
Anasını sikeyim.
sorumluluk alacak, dünyayı değiştirmeye kendimizden başlayacağız. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Yani savunma sadece siyasi düzeyde değil, köy köy, dağ dağ, kapı kapı, kalp kalp olacak şekilde hepimizde bitiyor. Bir çivi bir atı, bir at bir komutanı, bir komutan bir orduyu, bir orduysa koca bir ülkeyi kurtarır. Bu yüzden kurtuluşa, kurtuluş için savaşmaya, kurtuluş savaşına önce zihinlerimizde başlayacak, sonra bunu tıpkı şu an bu video ile yapıyor olduğumuz gibi kitlelere yayacağız. Unutmayın, zafer, zafer benimdir diyebilenindir.